Eyüp bak.
Normal.
Yeme onu artık.
İşte ilk düdük.
Dur aşkım. Al Eyüp bunun içerisinden ye.
Anne. Yok anne ben doydum.
Sare bak hele Sare Aydın'a bak. Dur bakayım hele Aydın. Bir gel bakayım boyu ufak mı oldu?
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Sen büyük seviyorsun, ben de büyük seviyorum. Bakayım hele.
Pas verecek alan arıyor.
Aa, çok güzel. Ama sanki ufak değil mi?
Serbest vuruş. Umarız ciddi bir sakatlık değildir.
Bir de pantolon var. Böyle temiz temiz yiyin.
Bayramda şunu yiyeceğim.
Tamam, ilk gün onu giyersin, sonra bunu giyersin.
Hadi.
Güzel katla ama bozulmasın.
Hı?
Üstü bozulmasın, güzel katla.
Oyuncu değişikliği.
Benim de ondan var.
Tamam mı?
Evet.
Yemin ederim.
Eminim.
Hayır elini kesersin.
Saldırıyor.
Öyle yapma. Tamam.
Seçeneklerine bakıyor. Güzel kurtardı. Baskı hataya zorladı. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Benim de ondan var. Baba, o yanı baba, babadan lig var.
Gol! Gol, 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 gol!
Lig var. Lig var. Lig. Bak lig. Lig var.
Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir
Beğendin mi Ali?
Abi bayramlıklarımı göstereyim sana.
uyandırma çağrısı.
Niye gösterme şimdi? Kalsın Aydın, gösterme.
Taç atışı.
Sare sizi kızım hemen.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Biraz bak.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İçeride mi?
Hı.
Bu vuruşta çok fazla güç var. Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı.
Atarım. Atarım.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Güzel bilek hareketleri. Sert bir şut. Gol!
Ver ver. Ver.
Sinek var. Şimdi sinek o sinek o diyeceğim.
Hı.
Sinek o diyeceğim.
İşte top gidiyor. Güzel bilek hareketleri. Skor şu anda iki sıfır. İleri doğru gönderiyor.
Hmm.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Bir milimetreyle fark yaratabilirdi. Arkaya doğru kısa oynuyor.
Harita tutsana. Bunu tutsana.
Pas verecek alan arıyor.
Oley.
Rakip takım serbest vuruş kazandı.
Saye. Ne aldın bıçağı?
Serbest vuruşu kullanıyor.
Seni şimdi anneye söyleyeceğim.
Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Sen ne bıçak kesin? Şimdi sen anneye söyleyeceğim.
İleri doğru gönderiyor.
Yanmıyor. Yani hayır yanmıyor.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Hayır bıçak.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Şimdi kaynağı kesti.
Bırakın.
Seçeneklerine bakıyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Sert bir şut. Kötü bir karar verdi. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Ver ver ver.
Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor. Uzun oynayarak başlatıyor. İlk yarının sonuna doğru iyi bir çaba.
Ya. Çok güzel ama.
Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Allah.
Ballerina
Umbertino Allah.
Öne doğru vuruyor. Topu ileriye taşıyor. Oyunu çok güzel okuyor.
Ballerina krokodil.
Pas verecek alan arıyor. Birebir de iyi oynuyor. Sert bir şut.
Oh.
Bu mükemmel bir gol.
Svensu.
İlk altmış dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor. Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim.
Skor şu anda üç sıfır.
Senin ben gelmiş.
Topu ceza sahasına sürüyor. Taç atışı kullanılacak. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor. Seçeneklerine bakıyor. Güzel bilek hareketleri. İleri doğru gönderiyor. Topu çalmak için adım attı. Seçeneklerine bakıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Vuruş çok kötüydü. Derine doğru gönderiyor.
Bir kere
Güzel bir ara pası.
Ama bir kere, bir kere.
Güzel bilek hareketleri.
Bak bana yaparsan. Vallahi.
Uzaktan vuruyor. Kale vuruşu. Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Ne ayağında sana bırakayım. Sıramı sen açtı ama.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Ara pasını iletiyor.
Güzel.
Topu ileriye taşıyor.
Ay zaten mis gibi kokuyor. Ay.
Nasıl?
Allah.
Üzülüyor.
Berat yemez ki.
Öne doğru vuruyor.
Şakalayacağım şimdi onu.
Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Fakat